Şey oldu burada, burada bir olay oldu belki de. Aha, Samsun'da da buradadır.
Sevgili takipçilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Üzücü bir haber ile sizlerin karşısındayız. Dün gece meydana gelen bir yol kontrol esnasında polis memuru bir arkadaşa dur ihbarına uymayan bir sürücü çarparak kaçtı. Yusuf Ceylan isimli polis memuru ağır yaralandı. Önce Akçaabat Devlet Hastanesi'ne, ardından Farabi Hastanesi'ne kaldırıldı. Ama yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Şu an polis memuru Yusuf Ceylan'ın Akçaabat Yaylacık Mahallesi'ndeki evinin önündeyiz. Gördüğünüz gibi e, dairesine bayrağımız asılmış durumda. Ambulans ve mesai arkadaşları gördüğünüz gibi burada. Ee, Akçaabat Kaymakamı Ramazan Kurtyemez ve Akçaabat Belediye Başkanı Osman Nuri Ekim de burada. Durum değerlendirmesi ve aileye gerekli destek olmak için buradalar. Burası Yaylacık Mahallesi. Gördüğünüz gibi. Polis memuru e, Samsunlu, cenazesinin Samsun'a gönderilmesi bekleniyor. Bugün saat on iki gibi e, valilik önünde tören yapılması planlanıyor ama henüz kesin değil.
Evet arkadaşlar, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Buradan şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyoruz. Hoşçakalın.